Arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi sizlerle Dil Bilgisi Deneme altmış sekizin çözümlerini yapacağız. Bu denememiz K D Yayınları'nın e, Türkçe denemesinin dil bilgisi soruları. Evet, gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyor ve ilk sorumuza başlıyoruz. E, bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar, dikkatli okumak çözmeyi kolaylaştıracaktır. Hikayesi duygusal açıdan zayıf, senaryosu alabildiğine basit ve motivasyonu klişelerle dolu olan film buraya kadar geldi. İnanılmaz bir gişe başarısı elde etti. Elde etti bileşik fiil yüklem, elde eden nedir? Filme kadar özne. Ee, ne elde etmiş? Gişe başarısı belirtili mi belirtisiz mi? Arkadaşlar, burası isim tamlaması olduğu için bu iyelik ekidir. İsmin iyi hali değildir. Dolayısıyla belirtisiz nesne olacak. Evet, nerede var? Ee, bu şekilde özne, belirtisiz nesne, yüklem. B şıkkımız doğru cevaptır. Geçiyoruz. İkinci sorumuz. Ee, sözlerden hangisi yapım eki almamıştır? Çıkmaz sokağın ağzında arkadaşlar, e, sıfat fiil ekleri aynı zamanda yapım eki olarak kabul edilir. Çıkmaz sokak. Burada yapım eki var. Ağzında ismin D hali ve iyelik eki var. Basit bu. Bunu cevapta alacağız. Evet. Diğerlerine bakalım. Oyundan oyuncak isim olmuş. Ee, kayım yalaktaki suyun üzerine. Şimdi yalamaktan yalak, yalaktaki su. Ee, evet, bunlar da aynı şekilde yapım eki. Üzerine yüzünce zarf fiil eki, fiilimsi ekleri yapım eki, onlar da gitmiş oldu. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz, öznesinde hangisi yoktur? Dikkat edin arkadaşlar. Öznesinde hangisi yoktur diye soruyor. bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz, pardon, bin altı yüz yirmi bir bin altı yüz doksan beş yılları arasında yaşayan La Fontaine'in eserindeki bazı masallarda Türk kelimesine rastlamak beni çok şaşırtmıştı. İşte şuraya kadar arkadaşlar öznedir. Biz öznesinde arayacağız. İsim fiil var mı? Rastlamak isim fiil var. Onu eledik. E, sıfat tamlaması var mı? Bazı masallarda yaşayan La Fontaine'de bunlar sıfat tamlamasını oluşturur aynı zamanda gitti. E, bakalım e, ne zaman yılları arasında burada zarf var. Sıfat fiil var mı? Demin söyledik. Sıfat fiil var. Geriye ne kaldı? Zamir. Yani cümlede zamir var ama öznesinde değil arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa.
Dördüncü sorumuz, aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Şöyle bir bakalım. Hemen gözümüze çarpan şehir, ünlü düşmesi var. Eledik. Gitmekten gidiyor olmuş, ünsüz yumuşaması var. Bakalım. Başka seçtiğim ünsüz benzeşmesi var. İlişmek, ilişki, ünsüz benzeşmesi, e, sertleşmesi var. Yani ünsüz uyumu diye onu eliyoruz. Geriye ne kaldı? Ünlü daralmasıyla ünsüz düşmesi. Bakalım. Diye, demek fiili ve y geldi. Ünlü daralması. Arkadaşlar onu deledik. Cevabımız ünsüz düşmesi. Geçiyoruz. Beşinci sorumuz. Cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Kısacası onu soruyor. Bakalım. Birinci cümle kurallı basit bir isim cümlesidir. Özellikler fazla. Şimdi kendisiydi. Bir dakika. Kitaplardaydı. Evet, isim tamam. Burası var. Fiilimsi var mı yok mu? Fiilimsi yok. Basit. İsim var. Yüklem sonunda kurallı. Evet, bunu eledik. B'ye bakalım. İsim tamlaması yüklem görevinde midir? Gerçeğin kendisi. Evet, isim tamlaması. Cümlenin üçüncü cümlenin yüklemi birleşik fiil mi? Tercih etmek birleşik fiil. Evet, onu deledik. Geçişsiz çatılı mı? Yani onu kelimesini almayan geçişsiz çatılıdır arkadaşlar. Ee, biliyordu. Neyi biliyordu? Ee, sürdürdüğünü kısmına kadar nesnedir. Ee, öncesiyle beraber bunu da eledik. Daha doğrusu cevap D şıkkı oldu arkadaşlar. Onu elemiyoruz. Evet. Ne var? Yapısı bakımından iç içe birleşiktir. Yani fiilimsi olursa girişik bileşik. Fiilimsi girişik bileşik olur. Cümle içinde cümle varsa, cümle içinde cümle varsa iç içe birleşik olur arkadaşlar. Bize bu lazım. Zamanla her şiir bir ağıta dönüşür diyecekti. Şimdi burası bir nesne ve cümle içinde cümle var. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıydı. Geçiyoruz. Evet, altıncı sorumuz. Hangisi söylenemez? Farklı türde zamirler kullanılmıştır. Bakalım. Direkt gözümüze çarpan ben ve şey belgisiz zamir, ben kişi zamiri gitti. Birden fazla belirtili ad tamlaması Var mı? Ee, Virginia Woolf'un dediği gibi alırsak bunu alabiliriz. Fiilimsiyle ilgili durum ayrı, tartışmaya açık. Ama ikinci bir e, belirtili ad tamlaması yok. Geçelim bunu. Sıfatı miktar bakımından belirten zarfa yer verilmesi. Şimdi burada sona doğru gelebilmemiz lazım. Çok kelimesi var. Tortulu nereye kadar geliyor? Çok tortulu bir şey. Buraya kadar. Tortulu şey sıfat. Ee, ne kadar tortulu olduğunu da çok kelimesi belirtiyor. Bu da miktar bakımından belirten zarf oluyor. Onu da oradan eledik. Son cümlenin yüklemi ek, ek almış bir fiilimsidir. Çalışanlardanım. Evet, çalışan kişilerdenim anlamında. Çoğul eki var. Dendan eki, şahıs eki var. Ara söze yer verilmiştir. Bakalım ara söz nerede var? Ee, hani Virginia Woolf'un dediği gibi iki virgül arasında kullanılmış. Bunu ara söz olarak düşünmüşler. Geçiyoruz. Cevap B şıkkı. Evet, yedinci sorumuz. Yeni sözcüğü sırasıyla hangi görevlerde kullanılmıştır? Böyle şeylerin yenisi. Bir defa isim tamlaması da kurmuş. Yenisi, dolayısıyla bu isim arkadaşlar. E, isim olmayanları bir eleyelim. Yani bu kadar kolay olmasa iyiydi bir açıdan. Ee, yeni tanıştığımız tanışmak fiilimsi olduğu için arkadaşlar fiilimsileri de niteler, zarflar. Evet, bu da zarf oldu. Yeni halılar sıfat zaten, onu da belirtmiş olduk. yedi Bursa. Geçiyoruz. sekizinci sorumuz. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım yazım yanlışı olabilecek kelimeler nelerdir şıklarımızda? Kedi gözleri de olmasa yol kenarlarına koyulmuş kedi gözleri. Yani kedinin gözünü kastetmiyor. Bir nesneyi kastediyor, gitti. Ee, balkonları, bahçeleri güzelleştiren, bakımı da de dahi bile oldukça kolay olan cam güzeli, camın güzelinden kasıt bir çiçektir. Gitti, doğrudur. Tavşanın kanı kastedilmiyor. Tavşan kanı çay, renk olarak kullanıldı, gitti. Filin dişi değil, bir renk kastediliyor, gitti. Çünkü anlamı artık değişmiş, yeni bir kavrama karşılık geliyor. Fille dişle alakası yok, kediyle gözle alakası yok, camla güzelle alakası yok. Alacakaranlık ise hala bir renktir ve ayrı yazılması gerekir. O yüzden cevap Edirne.
Geldik dokuzuncu sorumuz. Hangilerinde yazım yanlış yapılmıştır? Arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın E'si büyük yazılmaz, küçük yazılacak. Kuzey Hindistan yön isim kelimeleri isimden önce geldiğinde büyük yazılır. Özel günler, milli dini bayramlar büyük yazılır. Öğretmenler gününde olduğu gibi. Varlık büyük ama derginin adı Varlık Dergisi değildir. Varlıktır. Dolayısıyla dergisinde şeklinde küçük yazılması lazım. Cevabımız ne olacak? bir ve dört nerede var? D şıkkında var. Evet, onuncu sorumuz. Noktalama işaretlerinden hangileri yanlış kullanılmıştır? Şimdi ağlamaya çalıştı fakat yapamadı. Bağlaçlardan önce ama fakat gibi bağlaçlardan önce, V, D gibi bağlaçlardan önce noktalama gelmez. Bir, bir defa şıklarımızda olacak. İkiye bakalım. Zavallı savaşçı, zavallı adam. Evet, yani iki ayrı ifade aralığında kullanılmış, cümle tamamlanmamış, doğru, orada bir sıkıntı yok. Bir şey yapamaz, nokta ve büyük harfle başlamış. Burada ise e, yüklem var ama üç nokta koymuş. O zaman yanlış olmuş. Cevabımız on Denizli. on birinci sorumuz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? İsim tamlaması var mı? <clears throat> Yolculuk hikayeleri var. <clears throat> Birleşik fiil grubu ele almak var. Sıfat fiil grubu var mı? Oluşan yazılar var. Edat ve bağlama kaldı. Eski otobüslerle yenilerini, eski otobüsleri ve yenilerini kıyaslıyor anlamında bağlama grubu saydık. Dolayısıyla geriye C şıkkı edat grubu kaldı. Yani zaten ile eşittir ve ise onu bir daha hatırlatalım. İle eşittir ve ise arkadaşlar bu bağlaçtır, bağlama grubu olur. İle eşit değil ve ise edat olur. İle hem edat olabilir hem bağlaç olabilir. Evet, bunu da geçmiş olduk. Geldik on ikinci sorumuza. Sırasıyla hangileri getirilmelidir? Bakalım. İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzeldir. Nokta. Kışın bembeyaz, gıcır gıcır bir kar dünyayı kaplar. Yüklemi var arkadaşlar burada. O zaman ilkine e, virgül koyduk. Yüklem var ve küçük harfle başladıysa burası da noktalı virgül olacak. Şimdi bu şekilde ilerleyen neresi var? E, nokta, virgül, noktalı virgül. Eleyelim, eleyelim. Burası oldu. D şıkkı eleyelim. Evet, geriye bir şey kalmadı. E, cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar sizlerle bir dil bilgisi denemesini daha çözmüş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.